Oğlum, buraya birkaç tane daha masa atın. Tamam, mı?
Tamam efendim.
Değil mi Sultan?
Tabii hanımım, tabii tabii.
Şurayı da biraz seyreltin. Yol olsun, yol biraz. İnsanlar gelecekler, geçecekler. Değil mi çocuğum?
Tamam efendim. Ben şimdi hallediyorum.
Tamam, tamam. Ee Sultan Hanım. Görüyorsun değil mi? Olmaz olmaz dedik. Bak nerelere kadar geldik. Aslında biz bir mucize bekledik ya. Neyse. O da gerçekleşmedi. Ne yazık ki.
Anası Kadir gecesinde de doğurmadı ama kısmetliymiş. Ben bir mutfağa bakayım.
Hı hı. Tamam. Gerçekten kısmetliymiş.
Pınar, neredesin? Deminden beri seni arıyorum.
E, bu Rüzgar huysuzlandı da biraz dolaştırayım dedim.
İyi yapmışsın. Hazır sakinlemişken alayım ben onu. Ablam bekliyor, fotoğraf çektireceğiz.
Ya olur mu hiç öyle Toprak? Daha yeni daldı bebe. Hem Hamiyet Hanım konağa götür dedi Rüzgar'ı.
Ama Pınar, ablam bekliyor.
Az daha bekleyiversin Havva Hanım. Yüzük parmağına takılana kadar lütfen bakıyordu çocuğun yüzüne. Ne oldu şimdi böyle düşkün pozları falan? Vallahi kusura bakma Toprak. Ya ben doğru lafı öbür dünyaya götürecek değilim. Bilirim sen Rüzgar için canını ortaya koyarsın ama ablan için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.
Pınar, hadi araba hazır.
Görüşürüz.
Hamiyet'in seni gönderdiği çok iyi oldu. Düşünsene koskoca konak. Bir sen bir ben, bir de bu Sabi.
Avcunu yalarsın Murat Efendi. Konakta Cemile de var.
Hadi ya.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Oo Sayın Başkan Vekilim, hoş geldiniz. Sizi buralarda görmek ne büyük şeref.
Sesini kes sadece, hoş geldiniz ötesine karışma.
Sen beni dürtüp durma, ben kime ne diyeceğimi bilirim.
Yani bu Mehmet'in burada olmaması çok güzel. Kendisine teşekkür ettiğimi söyle.
Hakikaten misafirler gelmeye başladı. Mehmet nerede Hasan? Ne o yani? Terzi yeniden mi kıyafet dikiyor buna?
Vallahi abi ben de anlamadım. Biraz önce telefonla aradım ama ulaşamadım.
Bravo yani, bravo.
Alt tarafı Rüzgar'ı getireceksin fotoğraf çektirmek için. Saatlerdir yoksun Toprak. Şimdi geçmişsin karşıma, yok uyudu konağa gönderdiler diyorsun.
Abla.
Abla ne? Hamiyet Hanım'a söyleyemedim mi Yusuf Bey'le Havva fotoğraf çektirecek Rüzgar'la diye?
Bu kadarcık işi beceremez mi insan?
Abla haklısın da bir bilsen neler oldu?
Bilmek istemiyorum Toprak. Bugün benim en mutlu günüm, farkında mısın? Sadece istediğim ufacık tefecik şeyler yapılsın istiyorum. Bu, bu kadar mı zor yani bu?
Değil tabii ki. Ama bütün aksilikler üst üste geldi.
Toprak, sen benim kardeşimsin. Böyle bir günde karşıma geçip aksilikleri anlatmak yerine halletmen gerekiyor. Haksız mıyım?
Ne desen haklısın amcaoğlu. Ama inan aksilikler üst üste geldi. Terziyle işim bitti, şirketten aradılar. Acil olmasa gitmezdim ama neyse ki hallettim, şimdi yoldayım.
İyi iyi tamam. Madem geliyorsun bir şey demiyorum, tamam.
Tamam amcaoğlu, birazdan görüşürüz.
Olur.
Ben dışarıdayım. Bir şey istersen seslenirsin.
Toprak. Toprak vallahi bu kıyafet sana çok yakıştı.
Sağ olun. Siz de çok şıksınız.
Sağ ol.
Ablacığım sen annemlere bak istersen, biz biraz baş başa kalalım.
Tabii. Ben de çıkıyordum zaten.
Hayırdır, bir terslik mi var? Kızgın gibisin. Toprak'la mı tartıştınız?
Rüzgar'la fotoğraf çektirmeye ne kadar heveslendim biliyorsun. İlk fotoğrafımız olacaktı. Ama Toprak sağ olsun getirene kadar Rüzgar uyumuş, konağa göndermişler.
Gelmeyecek herhalde. Ben yüzüklerimizi halam taksın istiyordum.
Biliyorum aşkım, biliyorum. Ama belki de böylesi daha hayırlı olmuştur. Belki gelseydi babanlarla bir tatsızlık çıkacaktı. Üzülecektik. Böyle düşün. Hem bak benim içim kıpır kıpır zaten.
Heyecanlandır o.
Bilmiyorum artık. Ne bileyim, kendimi pek iyi hissetmiyorum Yusuf.
Bak yine kötü bir şey olacak değil mi? Söyleye söyleye kötüyü çağıracaksın. Hem sen bana güvenmiyor musun? Hı? Ben kötü bir şey olmasına izin vermem, sen merak etme. Tamam mı?
Bu hayatta bir tek sana inanıyorum ben. Sana güveniyorum. Bir tek sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.